Aleyküm arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda iki nokta altı oynayacağız ama evet, buz golem yerine bildiğin direkt normal golem var. Hadi videoya geçelim. Tamam. Adam bir yıldır oynuyor. Evet, bir tane ısınma ile attım. V I P Rusya. Hmm, nasıl klan? Adam Valkyrie attı. Şu an pek de sesini tahmin edemeyiz. Goblin Gang'ı falan atsa böyle e, Logbait olabilir de. Adam bir şey atmadı. Biz topumuzu kuralım şöyle. Arkadan bir buz ruhu. Güzel savunduk. Arkadan iskeletlerle çıkıp sonra silahşör atalım. Adam niye hiçbir şey atmıyor ki? Hog Rider. Allah Allah. Adam maçı salmış herhalde. Bu adam niye yaşıyor arkadaşlar? Oynuyor mu, oynamıyor mu anlamadım. Tamam, dev koydu, bize top kuralım. Mezarlık oynuyormuş. Silahşör koyalım. Yoksa bok yiyeceğiz. Tomruk. Güzel. Çok zar zor savunduk. Ama kendi güzel. Hmm, Hog Rider atalım. Bu adam ne? Pingi mi var? Niye böyle? Sanki pingi var ha. Denk getiremedik onu da ya. Tamam. iki x'e gireceğiz birazdan. Sneaky golem atabiliriz. Heh, topu görsün bir. Ya arkadaş, topu niye görmüyorsun? Uf, çok yanlış kullandım. Hemen bir Hog Rider atalım. Bunu da dondurma olabilir ha. Böyle mezarlık artı dondurma büyüsü desteler var da hiç güvenmedim ben şu an. Tamam, güzel. Yandaki kuleyi alacağız ha. Ne kuduruyorsun? Şöyle silahşör. Tam ortasına ge- ya buzuru <laughs> dondurdu iş. Neyse. Bunu da ittirsin, daha hızlı gitsin böyle. Heh. Golem basalım direkt. Çok güzel.
Pablo de donde eres? Al lan. Bir an alamayacağız zannettim ha. Tamam. İkinci elimize geçelim. Bu arada e, bir önceki elde Kürtçe konuştum fark ettiyseniz. Yok, Kürtçe değil, İspanyolca. Hmm. Şöyle savunalım. Hiç hasar yemeyelim. Sık lan silahşör. Aferin. Saldırgan olalım biraz. Adam şu oynuyor olabilir. Ee, evet herhalde onu oynuyor. Boss haydut döngüsü oynuyor olabilir bu adam. Şöyle tam zamanda koysak. Top kursak. Güzel savunduk. Güzel. Güzel. Ateş ruhu hiç vurmasın. Tamam. Silahşör. Kuleye vurdu. Tomruk. Ogradır. Bak boss haydut döngüsü oynuyormuş. Allah, bunu nasıl yeneceğiz arkadaşlar?
You want to win the crown from me? <laughs> Really? Eyes on me. Hey, nice to meet you.
Şu kuleyi kilitlensin. Heh. Tomruk atalım şuna. Ya arkadaşlar. Bu yenmemiz çok zor olacak. Çok zor. Çok zor. Çok zor, çok zor. Hmm, salmayacağım bu tarafı. Oo, hiç vurmadı. Bak sen.
In and out, just like that.
Allah, nasıl tutacağız şimdi biz bu adamı? Kuleyi salsak mı ki bilemedim ya. Şöyle yapsak.
Now you see me.
Ya. O kadar götümü verdim ben bu savunmaya. Bir önceki elimizi çok rahat bir şekilde yendik. Hmm, o. Ya sen niye sinirlisin hocam ya? Benim sinirli olmam lazım. Bana karşı gelen destelere baksana lan. Yetiş ona da. Yok. Ya neymiş bu boss haydut döngüsü arkadaşlar ya? Bu golem
Let's steal the show.
ne güzel. Döngü falan filan dedik. Ya bir iskeletler de dönmedi ha. Ne yapayım ben burada ya? İskeletler hala dönmedi. Oo maşallah teberekallah la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Maşallah maşallah.
Oynadığın desteğe bak, bir de sinirliymiş. Ne oldu da sinirlisin ya? Tomruğumuzu bununla kullanalım. Hala bir şeyler basar, ben anlamam dangalak mangalak da böyle bir şeyler basıyor herhalde. Ah. Serkupalo ne oğlum, isme bak. Huzuru bunları savunamıyor. Hemen bir silahşör yetiş. Güzel. Şöyle Ogradır artı iskeletler yapsak. Hmm. Kürt olduğu için tabii okları da kullanması şart değil mi? Tutar mı onun? Yok, adam illa özellik basacak mı alma, ben anlamam böyle. Bu ne bu? Ne bu? Ya arkadaşlar bu kart ne? İnsan mı bu kart ya? Kart mı? Soralım. Kart mı bu? Hmm. Ogradır atalım. Adamda top var mıydı ki ya? Hiç bilmiyorum. Neyse atalım. Oo. Atmamız güzel oldu. Sen daha vur. Bir tanesi vurabildi. Maşallah ya. Arkadaşlar bu yeni kart ölmüyor. Şuna baksanıza. Ana kuleyi de alsın ya. Al koçum. Beleş bedava. Al. Bu da yan kuleyi alacak ya. Yetiş be Ogradır. Yetiş aslanım benim, yetiş. Vur. Aslanım benim ya. Bu maçı çevirmemiz lazım. Böyle desteler olmamalı. Önemli değil, o vursun böyle. Hala da sinirli emoji atar. Ben anlamıyorum ki. Niye sinirli emoji atıyorsun? Ne oldu da sinirlisi? Şöyle top atalım da goblinler için. Çok güzel oldu bu.
Nice to meet you.
Güzel. Çok güzel. Sen daha o kadar atalım. Biraz daha sinir ol kardeşim.
Let's go. Bullseye.
Şöyle goblinler falan gelecektir. Ateş topu atalım biz. Ne oldu? Niye sinirlisin ya? Kardeşim süper diyorsun değil mi? Bayağı süper ya. Onların desteğe baksanıza. Çok süper. Aferin, tebrik ediyorum seni. Devam et böyle.
Tamam, bu da son elimiz olsun. Gigantus. Bu ne oğlum? Böyle dangalak mangalak isimleri geliyor. Gigantus ne oğlum? Neyse biz direkt Hog Rider atalım. Binası var mı falan? Hmm. Binası varmış. O kadar dombili ki bu bence bu binaya girebilir bence. Girebilir değil, zaten girer. Şu kudrete baksanız oğlum. Huzuru atmamız gerekiyor. İttirelim hemen. Güzel. Oh. Tamam, o domuz vursun, yapacak bir şey yok. Oh. Hiç savunmaya güvenmemiştim de neyse. Buz golemi olmayınca çok zor savunma. Adamda bina var mı hiç bilmiyorum. Gene de atalım. Oduncu balonda mı oynuyorsun? Vay be. İsme bakınca zaten oynanan desteler az çok tahmin ediliyor da. Huzuru koyalım. Oha. O ses ne? Ben herhalde otizmliyim diyor herhalde. O, o bağırma sesi ne oğlum? Oh maşallah. Teberekallah. Şu an sadece Hog Rider'ımız var ha. Atacak. Adam akıllı kart. Şuna zıplasın. Heh. Şunları atalım şimdi. Güzel, güzel. Ah, Allah, boku yedik. Onu hemen öldürmemiz lazım. Öldür, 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 öldür. Güzel, en azından öldürdük. Adam sonsuz domuz farmı yapacaktı yoksa. Böyle adamlara dikkat etmek lazım ha. Tamam, iki x'e girdik. Hem de Evrim Mega Şövalye değil şu an. Atalım. Ya da yok, atalım ya. Neyse atalım. Zaten videonun konsepti bu ya. Atalım. Şöyle tam ortasına gelecek bir şekilde atsak. Sonra şöyle yapsak. Donsun biraz. Şu an bok yedik, bir kule gitti herhalde. Gitmemiş, ne güzel. Golem sen de yetiş artık be ya. Seni koydu kuleye alacaksın diye. Rezil ettin bizi ya. Rezil ettin bizi.
Ya bu golem nedir? Golem piçi! Niye maçı satıyorsun lan? Videonun konseptine uysun diye şöyle bir golem atalım dedik. Sen de ulaşmamak için götünü verdin golem ya. Bu nedir bu edepsizlik ya? Hog Rider atsaydım zaten maç bitmişti ya. Ne bu edepsizlik? Neyse videoyu ee, böyle boktan bir ee, ya abi galibiyetin tersi ne ya? Benim Türkçem yok. Biri bana Türkçe öğretsin lütfen ya. Acil. Yenilgi olmaması lazım. Nasıl? Golem koyalım dedik. Video biter dedim herhalde. Tutamaz. Evrim Valkyrie olduğunu nereden bileyim ben? Yok adam illa golem de zaten vurması için ne bileyim bir de beddua etmiş şu goleme ha. Evrim Valkyrie maşallah Hog Rider'ı tuttu. Golemi tuttu. Maşallah biz niye golem attık ya? Hog Rider atsaydık maç pişmişti. Pişmişti evet, bizim Türkçe böyle. Arkadaş bu nedir ya? Ya sen de huyo huyo bıktım ha. Huyo huyo. Adam da evrimli şey yokmuş kraliyetleri. O hocam ya abartma. Kuleyi söktü götürdü valla. Sen de var kafir balıkçının ben ne yapabilirim ya? Vur lan bir tane. Vurdum bir tane arkadaşlar, görmedim. Bu balıkçı ateş topundan tek yiyor mu hiç bilmiyorum. Adam gene köprüden mal mal kraliyet devi basacak. O kuleyi salalım. Ama golem yetişemez ki, neyse. Böyle de kaybettik maşallah teberekallah. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video sevdiyseniz like atıp abone olun. Video sevmediyseniz dislike atın. Evet, deste buydu. Öneririm. Çok da öneririm. Hatta o kadar öneririm ki yani şu on destenizi aynı desteği dizin. Şöyle aynı desteği. Şu golem kafirini de dizin. Golem kafirini. En üste koyun. Evrimlisini koyun. Evrim çıkartın. Süper Slingi. Buna evrim getirsinler. Buna evrim getirsinler. Nerede bu deste arkadaşlar ya? Şuna evrim getirsinler. Çok güçlü. Neyse, bu golemin e, çok güzel olduğunu gördüğünüze göre videoyu burada bitirebiliriz. E, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.